İmplant maliyetli bir tedavi değildir. Şimdi bunu söylemek belki biraz ekstrem bir, uç bir açıklama ama bakıldığı zaman implantın sonuçlarına, implantın kullanım süresine ve implantın getirdiği avantajlara baktığınız zaman maliyetleriyle mukayese edilmeyecek kadar ucuzdur. Neden derseniz şöyle bir örnek verelim. Bütün dişlerini kaybetmiş olan bir hasta düşünelim ve damak protezi takıyor. Hareketli bir protez ağzına giriyor çıkıyor. Ve son derece rahatsız, içinde yemek artıkları birikiyor ve bunu kullanmaktan dolayı da huzursuz ve rahat bir yaşam süremiyor. Bunun yerine implant yapıldığı zaman burada yapılacak implant sayısı maksimum 6 ile 8 arasındadır. 6-8 implantın üzerine de 12 ile 14 arasında diş yapmak mümkündür. Belirli bir süre sonra bu hasta gençliğinde kullandığı dişlerini efsafında, yapısında dişlere kavuşacaktır. Getireceği konfor, getireceği rahatlık ve beslenme kolaylığı, dolayısıyla hastanın hayatta sahip olacağı rahatlık, implantolojinin rakamsal boyutuna baktığınız zaman ne kadar ucuz olduğunu ve ne kadar uzun yıllara yayıldığını gördüğünüz zaman maliyetlerin ne kadar düştüğünü anlamış oluruz. Bu bakımdan implant hiçbir zaman pahalı bir uygulama değildir. Hele ki günümüzde implantların farklı çeşitleri, farklı ülkelerden ithalatı söz konusu olduğunda çok daha makul ve mantıklı fiyatlara implant uygulamalarını yapmak mümkündür.